Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sanal müze gezimizde bugün Adana Sinema Müzesi'ni gezeceğiz ve içerideki sanat tarihine, sanatın gerçek olduğu filmler, diziler, kitaplar, romanlar, afişler, aklınıza ne geliyorsa Türkiye'nin yetiştirdiği ünlü aktörler, ünlü şairler, şarkıcılar, hepsine göz atacağız arkadaşlar. Burası Adana'nın konum olarak çok güzel yerinde. Ben de Adanalı olduğum için bu sokaktan geçmek fırsatı çok buluyorum arkadaşlar. Burada tarihi yerler oldukça fazla. Burada ileride tarihi taş köprümüz var arkadaşlar. Konum oldukça güzel ve ulaşılabilir bir yerde. Adana Sinema Müzesi 2011 yılında Adana Belediyesi tarafından yapılan, restore edilen Adana Sinema Müzesi bünyesinde Yeşilçam oyuncularına ait heykeller, filmlere ait bilgiler, fotoğraflar ve filmlere verilen ödülleri barındırıyor. Şimdi Adana Sinema Müzesi'ne girdik arkadaşlar. Burası giriş katı. Hemen göz gezdiriyoruz. Görür görmez zaten bir içerimizde bir heyecan oluşuyor. Her fotoğrafa, her afişe, her resme bakmak istiyoruz arkadaşlar. Uzun bir geçmişe ve Türk filmi tarihinin önemini arz etmekte olduğunu bilmenizi isteriz arkadaşlar. Oldukça ilgi gördüğünde bilmenizi isteriz. Çok ilgi görüyor ve çok günlük gelenler bile var yani. Aşırı güzel. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde düzenlenmiş ve restore edilmiş. Yaşar Kemal, Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur gibi, Şener Şen gibi, Yılmaz Güney gibi birçok ünlü isim. Bu da Adana Altın Koza Festivali, Film Festivali Adana'da düzenleniyor. Adana'ya ait. Onun da afişini koymuşlar arkadaşlar. Adana Arkeoloji Müzesi'ne yakın bir konumda yer alan Adana Sinema Müzesi kapılarını 23.09.2011 yılında ziyaretçilerini aralamıştır. Daha yeni bir müze olduğu için arkadaşlar şu an çok temiz ve çok güzel bir şekilde. Şu an ikinci kata çıktığımız zaman maketleri görüyoruz. Adana'nın ünlü isimlerinin kıyafetlerinin maketlerin üzerinde olduğunu görüyoruz. Radyoları görüyoruz arkadaşlar.
İçerisinde tarihe ışık tutan filmlere ait afişler, fotoğraflar, kitaplar ve daha birçok sayıda eserler yer alır. Müzenin dikkat çeken yanı ikinci katında halka sunulan ve oldukça geniş çaplı bir sinema kütüphanesidir. İkinci katta, şu an birinci kattayız biz arkadaşlar. Bir üst katta çok güzel bir şekilde kütüphane var. Adana'nın ünlü isimlerinin yazdığı romanlar bulunmakta. Bu odaya girdiğimiz zaman görüyorsunuz yine maketler. Bu şekilde yakınlaştırıyorum arkadaşlar sizin için. Kıyafetleri görmeniz için. Yılmaz Güney'in. Burada Yılmaz Güney'in birçok filmi ve dizilerinin afişlerini görüyoruz arkadaşlar. Üst kata çıktığımız zaman tekrardan tarih kokan filmler, afişler. Müzenin her köşesinde sanata gönlünü kaptırmış ve insanları kendine hayran bırakmayı başarmış Adanalı sanatçıların eserlerine, fotoğraflarına, kıyafetlerine ve maket heykellerine yer verilmiştir. Bunların başında Yılmaz Güney, Şener Şen, Orhan Kemal gibi nice isimler yer alıyor. Adana Sinema Müzesi'ni özel kılan yanı ise Adana'nın arkadaşlar sinema tarihi gerçekten çok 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 önceye dayanıyor. 1940 yıllara 40'lı yıllara kadar dayanıyor arkadaşlar ve Türk sinemasını senaryo açısından ve ekonomik anlamda çok destek göstermiş ve bu anlamda böyle bir şehirde böyle bir müze gerçekten çok dikkat çekiyor ve çok güzel planlanmış, çok güzel bir konumda. Herkesin görebileceği bir şekilde arkadaşlar. <coughs> Maket heykeller devam etmekte, afişlerimiz devam etmekte. Her birinin ayrı ayrı bir tarihi, yaşanmışlığı var her bir fotoğrafın. Anadolu'daki ilk ve tek sinema müzesi olma özelliğini taşıyan Adana Sinema Müzesi'nin kütüphanesinde 1891 tarihli Osmanlıca fotoğraf kitabının yanı sıra Artist ve Ses gibi ses getirmiş dergiler ve Yılmaz Güney'in ilk romanı olan Boynu Bükük Öldüler ile birçok usta yazarın eserleri gibi zengin bir geçmişe sahiptir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu odadan da çıktıktan sonra arkadaşlar kütüphaneye girelim isterseniz. Buraya oturup istediğiniz romanı, dergiyi okuyabilirsiniz. Bu şekilde birçok roman barındırıyor bünyesinde. Tekrar şu odaya girelim. Burada da tekrardan Adana'nın Altın Koza Film Festivali, Sanat Festivali, Kültür Festivali'nin afişleri, zamanında verilen ödüller ve alınmış ünlüler, bu ödülü alan ünlüler hepsi burada fotoğraflanmış. İrfan Atasoy'un daktilosu da burada mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bakılmış. Yeşilçam gerçekten burada canlanmış. Yani duygulanmamak, heyecanlanmamak elde değil. Gerçekten bir yıldız şehri. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her bir yer tarih kokuyor. Arkadaşlar müze gezimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Saygıyla, sevgiyle. Görüşmek üzere.